HPV virüsü sıklıkla AIDS virüsü ile karıştırılmaktadır. Hastalarımız bize sıklıkla HPV virüsü ile Hıv virüsü arasında fark var mıdır? HPV AIDS gibi riskli midir, ölümcül müdür diye sormaktadır. HPV virüsü elbette AIDS virüsü kadar tehlikeli değildir. Ancak HPV virüsü de bulaştığı zaman hastalarda, kadınlarda rahim ağzı kanseri, vajen kanseri, erkeklerde penis kanseri ve anüs kanseri tarzı kanserlere neden olabilmektedir. Elbette ki AIDS kadar tehlikeli olmamakla birlikte mutlaka takibini ve tedavisini yaptırmanız gerekmektedir. AIDS virüsü bağışıklık sistemi çökertmekte ve buna bağlı olarak her türlü kanserin riski artmaktadır. HPV virüsünün ise bağışıklık sistemi üzerine herhangi bir etkisi yoktur. Ancak bağışıklık sisteminiz eğer zayıfsa, HPV virüsü bulaştıysa sizde lezyon oluşturma riski, genital siğil oluşturma riski ya da rahim ağzı kanseri ya da penis kanseri tarzı kanserlerin oluşma riski artacaktır. Bu nedenle eğer sizde HPV varsa, özellikle kanser yapan 16 ve 18 tipleri varsa mutlaka bir kadın doğum uzmanına görünmeli ve takibini düzenli olarak yaptırmalısınız.